Herkese soğuk ve karlı bir Yozgat gününden merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz bir üç turbo dizel motorlu Astra H. Evet arkadaşlar, ee, bugün konumuz yine Opel. Opel'den devam ediyoruz. Astra H. Ee, aracımız iki bin yedi model bir üç turbo dizel bir motora sahip. Beyaz renkli, Enjoy paket, e, boş paket oluyor. Gördüğünüz gibi cam tavanı falan filan yok. Zaten içeride boş olmasına rağmen bayağı da özellikli bir araba. Yani orta paketli olabilir. Hız sabitleyicisi, dijital kliması gibi özellikleri var. Onu içeri geçtiğimizde anlatacağız. Şimdi hemen dış yüzeyden bir başlayalım arkadaşlar. Dışı nasıl bir araba? Dışı, daha doğrusu dış yüzeye başlamadan önce bu arabanın üretim şeylerini söylerim. Arkadaşlar Opel Astra H iki bin beşte başlıyor. iki bin on ikiye kadar kesiliyor, devam ediyor. Kesiliyor, devam ediyor. Yani iki bin on ikiye kadar bunun kasası var. Astra H kasayı görebilirsiniz. Bu arada inceleme konuğumuz hatchback kasa, sedan kasa değil arkadaşlar. Yani yollarda daha çok hatchback görürüz. Sedanı pek göremeyiz. Şimdi bunun rakiplerinden bahsedelim. Ondan sonra dış, dış aksama geçelim. Biraz arabayı şey yapalım. Arkadaşlar bunun rakipleri Volkswagen Golf, Ford Focus, Toyota Corolla hatchback olabilir. Yani hatchback arabalarda bu rakipleri var. E, aracımıza hemen dış yüzeyden başlayalım arkadaşlar. Dışı o zamanın gördüğünüz hemen hemen tüm Opel'in öyle Vectra'sından, Zafira'sına, e, Astra'sından e, hepsi böyle arkadaşlar. Farlarımız büyük büyük, panjurumuz böyle. Görüyorsunuz. Sislerimiz aynı böyle. Ön yüzü hemen hemen hepsinin aynı o zamandaki Opel'lerin arkadaşlar. Şöyle bir yan yüzüne gelelim. Yan yüzüne geldiğimizde gayet kibar, küçük, sakin bir araba görüyoruz. Önü uzun, arkası küçük bir araba görüyoruz. Biraz Opel Signum'u hatırlatıyor bana, anımsatıyor. Hemen yanında şöyle jantlara gelelim. Jantlarımız arkadaşlar iki yüz beş, elli beş, on altı görüyorsunuz jant ebatlarımız ve jantlarımız çok şık, çok güzel. İç kaliperler kırmızıya boyamış büyük ihtimal. E, orijinalinden böyle değildir. Şöyle bir daha göstereyim. Gayet güzel, küçük bir araba. Çok büyük bir şey diyemeyeceğim. Hemen şöyle arkasına geçelim. Arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Bu arabanın ben yüzde doksan farlarının değiştiğini düşünüyorum. Orijinalinden böyle değildir. Bu far Edition far. Bu araba Enjoy paket. Farlarını değiştirmişler. Bence gayet de güzel olmuş. Böyle göstereyim. Gayet güzel olmuş arkadaşlar. Arkası da bu şekilde gayet düz. Klasik bir Opel tasarımı yani. Opel olduğu her yerinden belli. Şimdi e, hemen arkadayken şöyle bir bagajından bahsedelim arkadaşlar. Anahtarımızı göstereyim. Sustalı bir anahtarımız var. Şu şekil. Şöyle Opel logosu var. Arkadaşlar şöyle neyin ne olduğunu göstereyim. Opel'deki en gıcık olduğum şey bu. E, değişik değişik simgeler koymuşlar. Ama neyin ne olduğunu göstereceğim. Şimdi şuradaki simge, baştaki simge şöyle hafif bir açıklık var. Bu simge arabayı açar. Yandaki iki tane düz şey çizgi kilitler arabayı. İki tane yana bastığınızda açar. Bu alttaki de sadece bagajı açar. Anahtar düzeneğimiz böyle arkadaşlar. Bu alttakinin ne işe yaradığını açıkçası anlamadım. Hiçbir fonksiyonu yok. Büyük ihtimal bagaj açmaya yarıyordu ama herhalde bozulmuş. Neyse. Arabamızı açalım ve kaputuna geçelim. Motorun altındaki bir canavara bir bakalım arkadaşlar. Motor kaputunun altındaki canavara bir bakalım.
Hazır gelmişken kapı hissiyatına beraber bakalım. Yani görüyorsunuz ön kapılar tok gayet. Hemen hemen aynı toklukta arkadaşlar. Yani şurası da güzel hissettiriyor. Şu çekme yeri güzel hissettiriyor. Bazı arabalarda böyle boşluk çekiyormuş gibi hissediyorsunuz. Şöyle kusura bakmayın, araç biraz pis, kirli, kış şartları. Şuradaki mandaldan çekiyoruz, hemen tık ediyor. Kaput bölümümüze geliyoruz. Şöyle görebilir misiniz? Şurada hemen bir şey var. Oraya basıyoruz. Amortisörlü kaputumuz açılıyor arkadaşlar. Bu çok mu- muhteşem bir detay. Gerçekten amortisörlü kaput her arabada olmazsa olmaz. Şimdi ilk motorumuza geçelim. Motorumuz Ecotec yazıyor ama Ecotec yazdığına bakmayın. Bu araba bir üç Multijet Fiat Doblo motoru. Fiat Linea motoru. Artık ne şey yaparsanız. bir üç Fiat motoru arkadaşlar. Ee, Opel'in kendi motoru değil. Ecotec yazdığına bakmayın. Fiat motoru. Tabi ufak tefek değişiklikler illaki olacaktır. E, motorumuz doksan beygir güç, iki yüz Newton metre tork üretiyor. Ve bu bin iki yüz kiloluk arabayı on üç nokta yedi saniyede sıfırdan yüze ulaştırabiliyor arkadaşlar. E, motorumuzun alt devirleri ölü ama turboya geçtiği zaman alıyor götürüyor. Yani biraz toparlaması zor oluyor alt devirlerde ama turboya geçtiği zaman gayet iyi götürüyor diyebiliriz arkadaşlar. Bu arada e, bir üç Doblo'lardan farklı olarak bu arabayı Opel altı ileri şanzıman koymuş. Bu da gayet güzel olmuş. Gayet uzun yolda rahatlatıyor arkadaşlar. Şöyle cam suyu şeyimizi burada aramayalım. Cam suyumuz burada. Hemen ön tamponu koymuşlar. Değişik olmuş. Ve yağ çubuğumuz da önde değil arkada. Bu da yine değişik olmuş. Burada birkaç bir şeyler var görüyorsunuz. Motorumuz bu şekilde. Akü koruma kapağımız var. Motor e, kaputumuz yalıtım keçeli. Güzel. Arkası yalıtım keçeli görüyorsunuz. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle kaputu da büyük. Motorumuz bu şekildeydi. Dediğim gibi bir üç Fiat motor. Opel'lerde arkadaşlar bir dokuz da var. bir dokuz turbo motor. O da yine Fiat Doblo motor. Yani Fiat'ın motoru. Opel dizellerinin bu zamanlarda Fiat'tan tedarik ediyordu arkadaşlar. Dışarıdayken gelmişken şöyle bagajımıza da bakalım. üç yüz altmış litre yanlış hatırlamıyorsam bir bagajımız var. Böyle bayağı da yükseğe çıkıyor. Burada bir pandizotumuz var. E, pandizotumuz bayağı sağlam hissettiriyor. Burada otuz kırk kilo yükü alır. Şimdi bagajımız e, üç yüz altmış litre. Bence e, böyle bir araba için, hatchback bir araba için gayet yeterli. Güzel bir bagaj hacmine sahip. Görüyorsunuz kibar. İçinde malzemeleri var. Güzel kaplı, kaplamaları bulunan ve gayet kaliteli kaplamaları bulunan bir bagaj. Bagaj işimiz e, yüksek. Bu da tabii e, yük, şey yüklemeyi, indirip indirmeyi biraz zorlaştırabilir. Şöyle hemen şu altta ne var? Altta da stepnemiz var. Çok kaldırmayın. Burası ağır. Evet, bagaj kısmına da baktıktan sonra aracın iç kısmına, özelliklerine değinmeye gidelim. Bagaj da bu arada çok tok. Şöyle kapımızı açalım.
Şöyle bir aracımıza bir binelim. Evet. Araca bindik. Araca bindiğimde ilk hissettiğim küçük bir arabadayım. Gerçekten e, hatchback bir araba olduğunu gayet rahat, güzel hissettirebiliyor. E, biz bununla uzun yola gittik arkadaşlar. Uzun yol sayılır. üç yüz elli kilometre yol gittik. Ben şu arka sol koltukta gittim. Gayet rahattım. Hani arka diz mesafesini de göstereceğim. Gayet rahat bir şekilde gittim. Küçük olmasına bakmayın. Koltuklarımız rahat. Diz mesafemiz hiç de fena değil. Şimdi anahtarımızı bir takalım. Ekranlarımız bir gelsin. Ekranlarımızı, ekranlarımızı anlatayım. Oradan arka tarafa geçiş yapalım. Evet arkadaşlar. Direksiyonumuz gayet güzel, kibar, ele güzel oturan bir direksiyon. Opel'in o zamandaki zaten hep hemen hemen her direksiyonu aynı. Üç kollu bir direksiyon. Hemen sol tarafa gelelim. Sol tarafta arkadaşlar, bu tarafta e, otomatik far ve otomatik yağmur sensörümüz yok. Görüyorsunuz. Enjoy, Enjoy'ların bazılarında var bu özellik. Burada far kumanda ayarımız var. Bu park farları yanıyor. Bu da normal farlarımız yanıyor. Kapatalım. Burada arka sis, ön sis. Arka sis, ön sis. Burada iç kadranların ışık şiddetini ayarlayabiliyorsunuz şu bölümde. Şu da farın yükseklik ayarı arkadaşlar. Dış farın yükseklik ayarı. Hemen şöyle içeriye gelelim. Yani şu kapı kolumuza gelelim. Bu kapı kolumuzda sağ, sol ayna ayarı. Ortada olursa hiçbir ayar yapmaz. Şurada aynanın ne tarafa gideceğini ayarladığımız bir bölüm var. Burada cam otomatiklerimiz var. Şurada da arka camları kilitleme özelliğimiz var. Hemen şöyle kapı kolumuza gelelim. Gayet kaliteli bir kapı kolu görüyoruz. Yani alt sert, üstü hafif yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Burada gri detaylarımız var. Burası kumaş, burası da deri ve yumuşak bir malzemeyle kaplanmış. Rahat hissettiriyor yani. Burada zurna dürüm bir el frenimiz var. Yumuşak, gayet güzel bakın. Hiç adam akıllı cart etmiyor. Burada bir kolçağımız var. Ee, acaba orijinal mi diye bir tereddüt ettim. Ama orijinale benziyor. Kaliteli bir kolçak. Şöyle şuraya bastığımızda istediğimiz ayarı yapabiliyoruz, görüyorsunuz. Güzel, şöyle kalıyor. Büyük ihtimal orijinaldir çünkü orijinale benziyor. Şöyle burayı nasıl açıyoruz acaba? Ha, şuradaki şeyden kaldırıyoruz, açıyoruz. İçine yani çok da büyük olmamasına rağmen malzemeler sığmış, görüyorsunuz. Kapatalım. Ön konsola geçelim. Konsola geçtik arkadaşlar. Konsolumuz bu şekilde. Yine o zamanın Vectra'sında, Zafira'sında kullanılan bir konsol arkadaşlar. Yani çok benzer özelliklere sahip. Hemen şöyle gelelim. Şurada bilgi ekranımız var. Bu bilgi ekranı, bu teyp değişince bazı fonksiyonları kayboluyor arkadaşlar. Mesela bu araçta teyp değiştiği için saat ayarlanmıyor. Hep sıfır sıfır gösteriyor. Ama diğer özellikler çalışıyor diye tahmin ediyorum. Şimdi bunu nereden kontrol edeceğiz? Bunu kontrol etmek için teyp lazım. Yani Opel'in orijinal teybi lazım. Yani şuralardan buralardan kontrol edilmiyor diye biliyorum. Bunu kontrol etmek için Opel'in orijinal teybi lazım. Bu arada da olmadığı için maalesef buranın ayarlarını yapamıyoruz arkadaşlar. Bilgi ekranı ayarlayamadığımız gibi ben buradaki bilgi ekranını da hiçbir şekilde ayarlayamadım arkadaşlar. Ee, bunu bir sahibine soracağım. Eğer varsa size bilgilendirme yapacağım. Dönüşten devam edelim. Burada klima menfezlerimiz var. Gayet güzel. Şöyle Kapını açabilen güzel klima menfezlerimiz var. Şurada Android bir double tape'imiz var. Onun aşağısında manuel bir klimamız var. Manuel klimamızın özellikleri: buradan klimayı açıp kapatabiliyorsunuz. Buradan araç içi sirkülasyon. Burada da cama rezistansa verebiliyorsunuz. Burada işte cam, el yüz, el yüz ayak, ne bileyim sadece ayak. Şurada sadece cam ayak falan. Buradan ayarlayabiliyorsunuz. Buradan sıcaklığı ayarlayabiliyorsunuz. Buradan da şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Ee, ısıtması çok iyi ama soğutmasını bilmiyorum. Şu an kıştayız, denemedik hiç. Zaten e, dijital klima değil ama dijital klimalı araçlarda belki bunda da vardır. dört derecenin altında klima çalışmıyor arkadaşlar. Hemen şuraya gelelim. Burada bir adet gözümüz var. Şöyle. Göz demeyelim. Burada küllük, sigaralık yer var işte, çakmaklık falan. Burada da küllüğümüz var. Güzel dizayn edilmiş. Ama telefon koyacak pek bir yer göremedim ben. Telefon koyacak pek bir göz yok. Hemen şurada altı ileri şanzımanımızın, şanzımanımızın vites kolu var. Gerçekten gayet şık, güzel duran ve gayet kemikli böyle. Ama yolları uzun bir vitesimiz var. Görüyorsunuz. Ya yolları çok uzun. Bu bir eksi sayılabilir ama yani şık şık oturuyor yerine. Gayet güzel. Gerimizde şurada bir mandal var. Bu mandaldan böyle geriye takabiliyoruz arkadaşlar. Geri biz birinci vitesi alalım. Burada dediğim gibi el frenimiz vardı. Burada da diyecek başka bir şey yok. Yani buraya koysanız koyabilirsiniz gözü, telefonu. Hemen şuradan yolcu koltuğundan torpidomuza bir bakalım. Güzel. Amortisörlü bir torpidomuz var. Burada iki kademeli, iki gözlü bir torpidomuz var. Bu üst göz çıkabiliyor. Ee, tamamıyla kocaman bir torpido alanı sağlayabiliyorsunuz kendinize. Ee, burada aşağıda bir göz, üstte bir göz, gayet güzel. Şurada bir bardaklık kalemliğimiz var. Bu torpido kaplı değil, ışıklı ama soğutmalı değil arkadaşlar. Yolcu yerine geldim arkadaşlar. Yan koltuğa. Yan koltukta da yani bayağı rahatım. Gayet rahat, güzel yolculuk yapılabilir arkadaşlar. Şöyle tavanı da göstereyim. Tavan güzel bir kaplaması var. Çok hoşuma gider. Burada e, ışıklı bir makyaj aynamız var. Burada işte okuma lambalı bir ışıldağımız var araç içi. Burada da aynı şekilde ışıklı bir makyaj aynamız var. Şimdi e, arka tarafa geçelim. Arka yaşam alanına beraber bakalım. Sonra da bir motor sesi dinletirim sizlere. Evet. Arka tarafa geçiş sağladık. Yolculuk yaptığım tarafa. Kapımı kapattım. Şöyle bir oturdum. Ee, yan yana üç kişi fena değil. Yani gider ama biraz sıkışabilir şu bölümden dolayı. Yani yüksek bir şaft tünelimiz var. Arka taraftaki malzeme kalitemiz ön tarafla aynı. Buralar her tarafı aynı. Tabii küçük küçük kapı içi gözlerimiz var. Ön tarafta biraz büyüktü bu. Şimdi hemen oturma alanına bir bakalım. Ee, şu an en dik pozisyonumda oturuyorum arkadaşlar. En dik pozisyon. Şu an hatta ise şuraya geçelim. Şura biraz daha bana göre ayarlı.
Benim boyum bir yetmiş beş. bir yetmiş beş bir insan dimdik oturduğunda nasıl olur? beş parmak, dört parmağa yakın. dört parmak diyelim, dört parmak diz mesafesi, baş mesafesi de bir karışa yakın. Uzun yol pozisyonuna geçelim. Evet, uzun yol pozisyonunda böyle oturduğumda bura içine göçüyor tabi. Bir ayarlama yapmışlar ama böyle rahat değilim. Şöyle yaptığımda bacaklarımı buraya gidiyor ve buralar rahat, uzun pozisyonda böyle rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Arka koltuklar öyle ne çok yatık ne çok dik, tam ortalama, tam ideal seviyede arkadaşlar. Koltuklarda kılıf var. E, koltukların ana rengini, yani ana şeyini göremiyoruz maalesef. E, ve tam olarak özelliklerini göremiyoruz. Burada kolçak var mı yok mu açıkçası ben de bilmiyorum. Ama şunu biliyorum ki arkadaşlar, bu koltuklar ikiye bir oranında yatabiliyor. Bagaj hacmi genişletilebiliyor. Orada o da şurada bir tuş var. Şu an kılıf var, gözükmüyor. Bu tuşa basarsanız koltuk yatabiliyor ve bagaj genişleyebiliyor arkadaşlar. Şu an anlatabileceğim bu şekildeydi özellikleri. E, aracımızın için dışını anlattık. Özellikleri de bu şekildeydi. Hız sabitleyicimiz var. E, hız sınırlayıcımız yok. Hız sabitleyicimiz var sadece. İşte klimamız var. E, soğutuyor. Sıcak klimamız var. E, kendiliğinden kararan aynamız yok. E, maalesef onu şuradaki lüllükler kendiniz kapatmanız lazım. Yani çok açıkçası dolu dolu bir araba değil. Hız sabitleyici olması güzel bir özellik ama. Tabii güvenlik önlemleri var. A B S falan filan bunlar var. E S P var mı tam bilmiyorum ama bunlar var. Bir de size motor sesini dinleteyim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Ha, şunu da belirteyim. E, bu direksiyon derinlik ve yükseklik ayarlı bir direksiyon. Şöyle gördüğünüz gibi. Heh, şöyle hafif yükseltelim. Evet. Böyle bir direksiyona sahip arabamız. Şimdi sizlere bir motor sesini dinleteyim ve videoyu kapatalım arkadaşlar. Evet. Boşalalım. Şurada da kapı açık diye görebilirsiniz. Direksiyon kilitlenmiş. Heh. Evet. İçeriden bu şekilde. Bu arada debriyajı bayağı sertmiş. İçeriden ses bu şekilde. Fena değil yani, bir Doblo sesi. Titreşim yok. Gayet rahat. Bir de dışarıdan göstereyim. Dışarıdan da bu şekilde arkadaşlar. İçeri yine iyi. Sessiz yani. Gayet de kibar bir durması var.
Arkadaşlar, Opel'in yakıt tüketiminden bahsetmeyi unuttuk. Yakıt tüketimi olarak yedi yüz kilometrelik, yaklaşık yedi yüz elli kilometrelik yolda sekiz yüz elli liralık yakıt aldı. Ee, siz de buna göre hesap edin. Yani uzun yolda beş yedi civarı yakıyor. Şehir içi de bu rakam altı yediye çıkabilir. Arkadaşlar, Opel Astra H bu şekildeydi. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.